Her zamanki gibi aslında farklı bir şey yapmayacağız. Yine turizm konuşacağız. Geçen sefer üzerinden çok bir zaman geçmedi. Yaklaşık bir ay önce böyle geniş katılımlı bir toplantıyı kaymakamlıkta yapmıştık. Nitekim o toplantının sonucunda da Akçakoca'nın turizm bölgesi ilan edilmesi için turizm master planının hazırlanması ve sürecin tamamlanması için alt komisyon oluşturmuştuk. Bununla ilgili çalışmalarımız sürüyor, devam ediyor. Ama bugün de yine ticaret odamızın <clears throat> çağrısı ve talebi üzerine bugün burada yine bir önceki toplantıda olmayan arkadaşlarımız ve kardeşlerimizin de katılımıyla birazcık daha zenginleştirilmiş bir toplantı içeriğiyle turizm konuşacağız. Özellikle de sektörden gelen insanların kendi sektörleriyle ilgili sorun ve sıkıntıları, bizden beklentileri, yapılması gerekenler noktasında takip etmemiz gereken yol haritasının ne olduğu, bu tür toplantılar ve istişareler neticesinde belli olursa aldığımız kararlar halk nezdinde de, esnaf nezdinde de, işletmeci nezdinde de kabul görür. Biz eğer bu kararları sizinle istişare etmeden oturduğumuz yerde keyfe keder kendi kendimize alırsak, sizin bu kararlardan bir haber olmanız kaçınılmaz. Kararı sahiplenmeniz de kolay kolay mümkün değil. Ama bu kararı biz birlikte aldık. Oturduk, konuştuk, tartıştık, artılarıyla, eksileriyle, bütün yönleriyle değerlendirdik. Biz bu karar sürecinin bir parçası olduk diyebiliyorsanız bu karar hepimizin kararı olur. İlçenin kararı olur. Topyekün bu kararın sağlıklı yürümesi, işlemesi ve sonuçlarını ortaya koyması noktasında hepimizin sorumluluğu ortaya çıkmış olur. Ben bunu istiyorum. Bunun adına yönetişim deniyor. Sadece yöneten yönetilen ilişkilerinin hakim olduğu değil, yönetilenlerin de yönetimde söz hakkı olduğu, yani temsil hakkı olduğu bir yönetişim şekli. Aslında kent konseyleri de bir anlamda bunun için kuruldu.
Ortak akılda hareket etmeye çalışıyoruz. İnanın öyle akşamdan sabaha herhangi bir şeye karar verilmiyor. Konunun bütün paydaşlarıyla her konu tartışılıyor. Tartışarak kentimizin geleceğiyle ilgili önemli kararları almaya çalışıyoruz. Herkesin fikrini almaya çalışıyoruz. Çünkü herkesin fikrinden daha doğru sonuç çıkar diye düşünüyoruz. Bu ortak akılda orta hareket etme konusunda belediyemizin de belli bir noktaya tabii gelmesi gerekiyordu. Hemen hemen hizmetlerimizde belli bir noktaya geldik. Turizm alanında da belediyemizin her alanda etkin bir şekilde rol alabileceğini sizlere buradan ifade etmek istiyorum. İnşallah sizler de dinleyerek kentimizle ilgili gelecekte yapılacağımız her türlü operasyonun beraber yürüteceğiz, beraber karar vereceğiz ve beraber yol yürüyeceğiz diyorum. Toplantıyı düzenleyen oda başkanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah buradan hayırlı bir sonuç çıkar.
Bu arada Esnaf Odası Başkanımız Duygu Bey de aramızda. Kendisine de teşekkür ediyoruz. O da çok gayretli kendi alanında, kendi odasının çalışmalarının içerisinde herkese mümkün mertebe değmeye ve fark yaratmaya çalışıyor.
Az gördüm ne yazık ki ama hep en ilgili, bu işte en emek harcayan arkadaşları burada görmek, abileri, büyükleri, Mustafa amcamız da aramızda görmek bizi mutlu etti. Yani burada çıkan fikir gerçekten bu işle ilgilenen, elini taşın altına koymuş insanların burada olması beni mutlu etti şahsım adına. Turizmle ilgili zaten birçok çalışma yapıyoruz. Sayın Kaymakamımızın ilçeye atanmasıyla birlikte bunlar çok hız kazandı. Zaten takip ediyorsunuzdur. Ama bunlardan sizi de bilgilendirelim. Ne yapıldığını siz de bilin diye bu toplantı organize edildi. Sayın Kaymakamımızın önderliğinde, belediye başkanımızın da büyük destekleriyle şu anda güzel çalışmalar yapıyoruz. Bizim daha önce 2022'de yaptığımız çalıştaydan esinlenerek bir turizm master planı oluşturuyoruz. Belediyede bir ekip kuruldu. Turizm master planı olmadan bu işlerin hiçbiri olmaz diye zaten biz senelerden beri bütün toplantılarda söylüyorduk. Her şeyi konuşup konuşup bir sonraki sene aynı şeyleri tekrarlamaktan bıkmıştık. Ama Sayın Kaymakamımız el attı. İnşallah bu senenin sonuna kadar turizm master planımızla beraber artık Akçakoca'daki turizmi neye göre planlayacağımız, neler yapacağımız, turizmi geliştirmek için yapılması gerekenler ve en önemlisi paydaş kurumların üstüne düşen görevleri sonuna kadar yapıp takip etmesi. En önemli sıkıntımız buydu zaten. Sorunlarımızı, çözüm önerilerimizi her toplantıda zaten siz sektör temsilcileri açık açık söylüyordunuz ve Çalıştay'da da aynıları çıktı hemen hemen. Ama kurumlar üstüne düşen görevleri tam anlamıyla yapmadığı için sorunlar çözülmüyordu. İnşallah Sayın Kaymakamımızın önderliğinde, belediye başkanıyla beraber, belediye başkanımızla beraber, tüm sivil toplum kuruluşlarımızla beraber bu kısır döngüden kurtulacağız diyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Adam gelip buraya turizm yatırımı yaparsa, kalkınmadan öncelikli yörelerdeki sanayi yatırımları gibi, KDV muafiyeti gibi, stopaj indirimi gibi indirimler söz konusu olacak. O da ben geleyim bu turizm yatırımını Akçakoca'da yapayım. Orada çünkü devletin avantajları sağladığı bir takım katkılar, avantajlar var deyip ki buraya yatırım yapacak. Hatta kıyı kenar çizgisi bile Turizm bölgesi ilan edilen yerlerde esnetilebiliyor. Yani işte Antalya'da bu denize çok yakın tesisler görürsünüz. Soyunma kabinleri, WC'ler falan. Biz burada bunu yaptığımız zaman hemen kültür turizmin şeyine giriyoruz, radarına. Bunu buraya niye yaptınız? Kıyı kenar çizgisinin içerisinde kalmış. Bunu sökün alın diyorlar. Biz niye bunu? Çünkü turizm bölgesi olmadığımız için. Yani bütün bunları inşallah o belge ya da o ilan edilme bizi bir anlamda her konuda çok rahatlatacak. Buna inanıyorum. Zor olacak ama bizi bir lig üste atacak. Bizim yarıştığımız yerler artık gerçekten turizmle anılan yöreler olacak yani. Biz şu an amatör ligdeyiz. Bunu kabul edelim. Bölgesel amatör lig. Yani bizim profesyonel lige yükselmemiz lazım. Bunun için de o plana ve turizm bölgesi ilan edilmeye ihtiyacımız var.
Bir yaşlı büyüğümüz olarak ben bunu özellikle vurgulamak istedim. Sayın Hocam çok güzel şeyler söyledi. Çok katıldığım yönler de var, katılmadığım yönler de var. Ama çok uzun olması tahmin ediyorum herkes de iyice bunaldı. Çok teşekkür ediyorum. Ve buraya gelen katılımcı kardeşlerime de turizme katkı verebilmek için bu toplantıya katıldıklarını bildiğimden onlara da teşekkür ediyorum ve hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Şimdi arkadaşlar ben uzun konuşmayacağım. Çünkü niye? Hepiniz daraldınız. Belki de yani 50'li ve 60'lı yıllarda güneyin yolları yoktu. Biz Ankara İstanbul arasındaki E5 yolundan dolayı, oraya da yakınlığımızdan dolayı E5 yolu kenarlarında da turistik Akçakoca yazılarını o günkü Turizm Derneği'ni abilerimizin yazmış olmasından dolayı Akçakoca'ya yabancılar da gelirdi. Ama sonradan güney tabii ki ulaşımı oluşunca, rahatlaşınca Akçakoca sıfırda kaldı. Her şey önce arzda, sonra talepte başladı. Biz arz veremedik. Şimdi bizim Akçakoca'mızın turizm yönüyle nesi var? Öncelikle bir denizimiz var. Doğamız var ama hakikaten fevkalade bir güneşimiz var, fevkalade bir kumsalımız var. Ama güneşi ve kumsalı ve denizi kullanabilmek için şartlarımız müsait değil.